Şeffaf Mutfak'tan herkese yeniden merhabalar. Bu görünüşü şahane pastamız üç renkli, dışı kedi dili, ortası vanilyalı ve çikolata muslu. Harika bir tarif geliyor. Öncelikle çikolata musunu yapmakla başlayalım. Çikolata mus aslında böyle internette de arattığınız zaman böyle köpük köpük kaşığa gelebilen fakat kesilebilen çikolatalar, çikolata tarifleri karşınıza çıkacak. Bunu kolayca yapabilmenin bir yolunu göstereceğim. Bu benim yeni öğrendiğim bir tarif. Bunu bir pastaya dönüştürdüm. Böylece hem daha bereketli oldu hem de o çikolata böyle insanı tıkamıyor yerken. Vanilyalı kreması, işte kedi dili bisküvisiyle birlikte şahane oluyor. Öncelikle gramaj ölçüleri şart muz yapabilmek için. Krema ve yumurta sarılarını bu şekilde bir emaye tencerede karıştırdım. Bunu ocağınızın en küçük ayarının en kısık ayarında üzerinden dumanlar çıkmaya başlayana kadar şöyle bir ısıtacağız. E, yumurtaların iyice pişmesini istemiyoruz. Sadece o çiğ yumurtalıktan kurtulsun istiyoruz. E, bir taraftan da kuvertürümü doğruyorum ki hazır olsun, hemen sıcak olduğu zaman içine atacağım. E, iki yüz gram kadar bitter çikolata kullandım. Herhangi bir marka kullanabilirsiniz. Pastalık, e, pasta çikolatası da kullanabilirsiniz. Normal marketlerden aldığınız yüzde altmış, yüzde yetmiş oranında kakao oranıyla bitter çikolata da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ocağımı altmışa aldım. En düşük ayarda ve böyle sürekli karıştırıyorum. Asla pişsin, yumurta koksun istemiyorum. O yüzden siz de ateşin üzerinden bir alıp bir koyun. Sadece ısıtın yeterli. Böyle üzerinden kenarından böyle baloncuklar çıkmaya başladığı zaman altını kapattım ve içine çikolatalarımı attım. Bir dakika kadar içinde beklettikten sonra iyice homojen olacak şekilde karıştırıyorum. Krema ve çikolata birbirine çok iyi karıştıktan sonra kenara alacağım. Buzdolabının alt kısmına da koyabilirsiniz. Biraz soğuması gerekiyor. Ben de diğer e, içine koyacağım kremayı, yani muz haline getirecek, köpük köpük edecek kremayı hazırlayacağım. Yine yüz otuz beş gram kadar kremanın içine bir buçuk yemek kaşığı kadar pudra şekeri, otuz gram kadar pudra şekeri içine ilave ettim. Kabımı da buzlukta dondurdum. Hatta mikser uçlarımı da. Bu sayede çok daha çabuk kabaracaktır. İyice kabarttıktan sonra içine soğuttuğum çikolata karışımını ekleyeceğim. Adeta bir krem şanti edasıyla sertleşmeye başladı. Artık olmuş demektir. İçine soğuyan çikolatamı da ekledim. Çikolatalı yumurtalı krema karışımımı ekledim. Aşağıdan yukarıya doğru söndürmeden söndürmeden, e, güzelce karıştırıyorum. İşte muz kısmı hazır. Çikolatalı muz kısmı hazır.
Yok Tuğba'cığım, ben bunu pastaya dönüştürmeyeceğim, dayanamayacağım, bunu kuplara doldurup yiyeceğim derseniz de istediğiniz kadar bu şekilde tüketebilirsiniz ya da pastalarınızda da kullanabilirsiniz. Bu başlı başına bir tariftir. Ben hemen pastayı nasıl dönüştürdüğümü size kısaca göstermek istedim. Çikolatası olur, vanilyası olur, e bir de bunun keki olmalı. O yüzden böyle pratik olsun diye kedi dili seçtim. Şarlot pasta gibi döşeyeceğim bunları. Ke-, kelepçeli kek kalıbınız yoksa böyle derin borcamlar da kullanabilirsiniz ya da artık evinizde hangi buna uygun kabınız varsa. Ama benim gibi pasta yapmayı seviyorsunuz, bir tane bu ayarlı kelepçeli kek kalıplarından edinin derim. Böyle hafif sütle, kakaolu sütle ıslattığım kedi dillerini hem tabanına hem de kenarlarına dik bir şekilde kapladım. Şimdi ortasına çikolatalı musu dökeceğim ve dolaba atacağım. O biraz soğurken, yani biraz böyle katılaşırken ben de üzerindeki vanilyalı kremayı hazırlayacağım. O çikolatanın baskın, işte insanı kesen, e, o tadını kırmak için güzel bir vanilyalı krem hazırladım üzerine. Çok da basittir hazırlaması. Yarım kilo kadar sütün içine unu, nişastayı, biraz da şekeri alıp ocağa alıyorum. Muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Buraya kadar hepimizin bildiği muhallebi. Şimdi bunun içine ben labne seçtim. E, tuzsuz biliyorsunuz bu labneler var. Krema halinde. İşte bir paket küçük para, e, paketlerle iki yüz gramlık labne içine ilave ediyorum. Ben labne peynir sevmem ki diyenler de normal iki yüz mililitrelik krema koyup tekrar aynı şekilde çırpabilir. Şimdi göreceksiniz, e, içine böyle toz gibi bir şey dökeceğim. Hemen söyleyeyim. üç tane elimde kedi dili bisküvi kaldı. Paketten üç tane arttı. Onları da rondodan geçirip içine attım. Böylece o kestiğiniz zaman kıvamı çok güzel kalıyor. Çünkü bu kedi dilleri içinde hafif böyle mikro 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 şişecekler. Kremanın bütün suyunu çekecekler. Böylece kesilebilir bir muhallebi haline gelecek. Çikolatam neredeyse sertleşti diyebilirim. Üzerine döküldüğü zaman ortası açılmıyor gördüğünüz gibi. İçine koyduğum kremam da ılık, yani sıcak değil. Oda ısısına da gelmesini bekleyemedim çünkü kalıpta şekil alması gerekiyor. Labneden sonra biraz daha böyle mikserle çırparak onu soğuttum. Şimdi üzerine düzleyeceğim, dolaba kaldıracağım. Bunu ertesi gün kesmenizi tavsiye ederim. Çünkü bütün pastanın birbirine oturması gerekiyor. Bütün pastanın birbiriyle hemhal olması gerekiyor. Hemen ertesi günkü halini göstereyim. Üzerine istediğiniz gibi süsleyin. Hatta çikolata ganaj da hazırlayabilirsiniz üzerine. Ben sadece kakao serpmekle yetindim. Böyle yanına kivi olur, çilek olur, böyle fresh fresh meyveler de kullanabilirsiniz. Bence çilek çok yakıştı. Hazırda tam mevsimi geliyorken bu pastayı mutlaka denemelisiniz.
Kedi dilleri böyle niye bembeyaz gözükmüyor demeyin. Benim için lezzet de önemli. Şimdi kedi dillerini ben hiç süte batırmadan da koyabilirdim. Kakaolu da yapmayabilirdim. Güzel de dururdu. Ama kıtır kıtır olurdu. Böyle çatala kek gibi gelmezdi. Şimdi göstereceğim. Kedi dillerinin kıvamı bildiğiniz böyle sünger gibi kek oldu. Ve kremamın kıvamı şahane oldu. İçinde hiç jelatin kullanmadım. Şöyle bir ince dilim daha keseyim ki içini şöyle güzel görün istedim. Bunu da ekran karşısında yapıyorum. Hiçbir şey sizden saklamıyorum. Şimdi şöyle bir çatalla hem muhallebisinin hem de o çikolatalı musun köpük köpük kıvamını göstermek istiyorum. Hem çok lezzetli hem de böyle meyvelerle birlikte tüketildiğinde çok fresh bir tadı var. Özellikle böyle kışın biraz buzlukta dondurup da da böyle dondurma gibi de yenebilir. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifi dener ve beğenirsiniz. Beğenilerinizi bizimle paylaşırsınız. Bu ve bunun gibi birçok tarif için kanalımı ziyaret edebilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ihmal etmeyin. Yeni yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.